Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, Türkiye Diyanet Vakfı tarafından basılan bir kitabı tanıtacağız. Din görevlisi ile 365 gün. Her gün bir ayet, bir hadis, bir dua, bir fetva. Gerçekten güzel bir eser. Alalım, her gün bir tanesini yapalım. Bazı yerler bir sayfa, bazı yerler 1,5, 2 sayfa falan. Çok uzatmadan çok güzel bir şekilde ne yapmış? Konulara değinmiş. Şöyle bakıyoruz mesela, demiş ki cahiliye ile ilgili ayet vermiş, hadis-i şerif vermiş, dua vermiş ve ondan sonra cahiliye dönemindeki şeylerle ilgili mesela bir fetva yayınlamış. Evet, mesela geliyoruz buradan şöyle bir ders yapalım. Demiş ki mesela 107. gün dersimiz ne? Gusül. Gusül abdesti 1. Ayet, gusül yıkanmak. Ayet-i kerime ve meali. Ve in kuntum cunuben fettahharu. Ve in kuntum, şayet siz iseniz, ne iseniz, cünüben, cünüp iseniz, fettahharu, o zaman gusül abdesti alınız, iyice temizleniniz. İttahhara, iyice temizlenmek, detaylı temizlenmek, bu da gusül demek. Evet, hadisi şerif ve manası geldi. Ruviye an Ebi Hureyre'te, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre, kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Lillahi Teala, yüce olan Allahu Teala için vardır. Ala külli müslimin, her Müslüman üzerine hakkun, haktır. Yani her Müslüman üzerinde Allahu Teala için vardır. Ne vardır? Hakkun, hak vardır. En yagtesile fi külli seb'ati eyyamin yevmen. Her 7 günde bir yıkanmak. Her 7 günde bir gün yıkanmak her Müslüman üzerine yüce Allah'ın bir hakkıdır. Fi külli seb'ati eyyamin. Her 7 günde gusletmesi, yevmen bir gün gusletmesi. Yani her 7 günde bir gün gusletmesi o kişi üzerine nedir? Haktır. Allah üzerine olan bir haktır. Yani 7 gün geldiği zaman 7 günde bir, haftada bir temizlenmesi Müslüman üzerindeki Allah-u Teala'nın haklarından bir tanesidir. Dua demiş mesela, Rabbim bana tarafından temiz bir nesil ihsan eyle. Kuşkusuz sen duayı işitmektesin. Evet, Ali İmran suresinde geçiyor. Şimdi fetva demiş mesela, boya, oje, ruj ve jöle gibi maddeler abdest ve gusle engel olur mu?
Gusül veya abdest alırken yıkanması gereken organların kuru yer kalmayacak şekilde yıkanması gerekir. Aksi halde gusül veya abdest geçerli olmaz. Dolayısıyla gusledecek veya abdest alacak kimsenin bedeninde veya abdest organlarında suyun deriye ulaşmasına engel olacak bir madde bulunmamalıdır. Ali Yulkari Fethü Babil İnaye'de geçiyor. Ancak bu Fethü Babil İnaye'yi Ali Yulkari Hazretleri yazmış. Ancak mesleğini icra ederken tırnaklarına boya yapışan boyacı veya tırnaklarının arasına çamur girip de çıkartamayan çiftçi ve benzeri meslek sahipleri bundan müstesnadır. Bu kimseler için cilde yapışan ve tırnak aralarında kalan hamur, mum, zamk, boya ve benzeri şeyler abdest ve gusle engel olmaz. Çünkü bunlar sürekli bunlarla hemhaller. Her defasında, her namaz vaktinde bunları detaylı bir şekilde temizlemeleri imkansız olduğundan dolayı bunların mazeretleri var. Fakat isteğe bağlı olarak vücuda sürülen ya da yapıştırılan ve suyun bedenle temasına engel olan maddeler bu ruhsatın dışındadır. Böyle maddeler suyun bedenle temasına engel olursa abdest ve gusle de engel olurlar. Bunların abdest veya gusülden önce giderilmesi gerekir. Saça sürülen jöle ise bir tabaka oluşturmadığından abdest veya gusle engel olmaz demiş jölede. Tabaka oluşturmadığı için. Tabaka oluşturursa diyor, o da gusle engel olur. Evet, bunun gibi daha birçok konu var. İbadet konuları var. Peygamber Efendimizin ibadet hayatı var. Peygamber Efendimizin mirası var. Birçok konuyla ilgili güzel sohbetler hazırlanmış, fetvalar hazırlanmış. Güzel istifade edilecek bir eser.